Arkadaşlar merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle gene bir kraliyet turnuvası meselemiz var. Şimdi sizlerle kraliyet turnuvasını oynayacağız arkadaşlar. on yediye bir geldim. O bir maçı da arkadaşlar ana kule alev topuna gidiyordu. Alev topuna gidiyordu. Alev topunu döndüremedik. O yüzden alamadık arkadaşlar. Şimdi yirmiye kadar gelmeye çalışacağım. yirmiye sıfır yapmaya çalışıyordum ama on yediye bir oldu. Bundan sonra mağlubiyet alırsak da çok önemli değil arkadaşlar. Yani yirmi yapacağız inşallah sizlerle beraber. Şöyle hemen maçlarımıza geçelim. Ya bu kraliyet turnuvasında yüz galibiyet yapma niyetim vardı arkadaşlar. yirmişerden beş hesapta. Ama yapabilecek miyim bilmiyorum. Çok fazla zamanım yok bu aralar. Şimdi arkadan bir lav tazısıyla başlayalım hemen. Mega Dal Kabuk'la başladı hemen. Çok hızlı başladı. Mega Dal Kabuk. İskeletler varsa ne olabilir? Mezarlık olabilir. Attı mezarlığı. Şöyle bir artık dönmüştür onun kasırgası. Neyse kuleyi vermedik, o güzel. Gitme be, nereye gidiyorsun ya? Mega Dal Kavuk. Mega Dal Kavuk nereye gidiyorsun? Kasırgası var. Kasırgası var. Şöyle o iyi erken attı biraz. Biraz erken attı arkadaşlar. Şeye tutturamadık ama. Savaş makinesine tutturamadık. Hadi oğlum kuleyi, kuleyi alırsınız ya, güveniyorum size. Hadi lan birkaç vuruşa, tamam. Ee, iki yüz yedi arkadaşlar. Şimdi bu arkadaş bayağı agresif oynamayı seviyor. Anladığım kadarıyla. Şimdi bir tersten bir atak yaptığı an tutamayız. Vurun alın lan. Vurun alın lan. Vurun alın kuleyi koçlarım benim. Larry's. Larry's power be. Koçlarım benim be. Şimdi şuradan bir tazıyı attım. Tazıyı atmayalım arkadaşlar. Çünkü ani bir atak yiyebiliriz. Şuradan gel bakalım şöyle sen. Tamam. Oraya bir zehir gelebilir. Geldi zehir ama bu saatten sonra çok da bir önemi yok artık. Tamam. İyiyiz. Tamam, onun vurduğu kadar yavru ejderde bir iki, iki vuruş atar kuleye. Tamam. Şimdi iki x'e girmek üzere olduğumuz için arkadaşlar ben şuradan arkadan artık tazıyı göndereceğim. İksirimiz dolduğu zaman. Şimdi zannedersem kasırgası yok. Kullanmadı hiç. Yani bir ani bir atak tekrardan deneyebilir. Çünkü hızlı... Oo. O kart vardı ve atmadın mı sen? Şöyle bir şuradan deneme yapamaz mıyım? Tamam. Olmadı. Şöyle bir şöyle bir olmadı ya. O kart vardı ve atmadın mı sen ya? Arkadaşlar kırk sekiz saniye savunmamız lazım. Ee, şu an kulesine zarar veremeyeceğimizi artık emin oldum yani. Kulesine zarar veremeyeceğimizden emin oldum. Şöyle bir tamam. Tamam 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 tamam. Tamam. Savunalım. Savunalım arkadaşlar. Şöyle oduncuyu oraya atarsam sorun olacağını düşünmüyorum.
Bu saatten sonra eyvah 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 oduncu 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 çık oduncu öne çık be. Kule patladı. Tamam. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir şey yapalım. Hadi oğlum, hadi oğlum ya. Of. Nasıl oldu o ya? Oduncu nasıl o kadar oduncu kötü oyun iş yaptın orada anlamadım ya. Daha kule falan vermez arkadaşlar bu. Bu fena anti. Daha kule falan vermez bu. Zannetmiyorum yani. Tamam. Tamam. Şöyle gideceğim. Gel babuş. Yapma be. Yapma işte ya. Abi bu kartı unuttum ya. Onun o, o kart olduğunu unutmuş. Çok hızlı dönüyor. Aşırı hızlı dönüyor. Aşırı hızlı dönüyor. Tazı ne kadar vursan kârdır oğlum. Ne kadar vursan kârdır. Kuleye kilitlensen var ya. Neler yapacağız bir bilsen. Şimdi son bir atakla kuleyi al- almayı düşünüyor muhtemelen. Tamam. Şuradan e, muhtemelen döndü zaten. Şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım artık. Dönmüş müdür o? Ya hadi be kardeşim ya. Alev top atacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ne kadar vursak kârdır artık şu an. Kuleye kilitlen be. Kuleye kilitlen be artık ya. Bayağı iyi savunuyor orayı. Tamam, mezarlık gelecek muhtemelen. Mezarlık geldi arkadaşlar. Hadi yavru ejder oğlum. Hadi. Ana kule de açık. O açıdan güzel bizim için. Tamam, bayağı iyi savunduk bu sefer. İyi savunduk bu sefer. Yapma be. Yapma be. Yapma be. İyi vurursun. İyi vurursun. Şey gelecek. Güzel geldi. Hadi oğlum. Hadi oğlum bir klon. Huh. Aslanlarım benim be. Dur lan. Daha bitmedi maç. Daha bitmedi. Bayağı uzat. Gereksiz uzadı maç arkadaşlar. Orada savunabilirdik. Niye savunamadım onu anlamadım. Bilmiyorum. Sesten dolayı odaklanamamış olabilirim. Çok ilginç bir şekilde kuleyi verdik yani. Neyse arkadaşlar, sonuç olarak maçımızı aldık. Şimdi hemen ikinci maçımıza geçelim. İkinci rakibimizi de buldu arkadaşlar. Şimdi e, galibiyetimiz bayağı yüksek olduğu için biraz zor buldu. Uzun sürdü biraz bulması. E, Dev İskelet'e de bu arada nerf geldi arkadaşlar. Bu dengelemede e, onu dengelediler diye biliyorum. Bakalım ne atacak. Şöyle gel. <clears throat> Evet, tamam. İğrenç bir deste. Tamam. Dev iskeleti aldıktan sonra problem değil. Okları var. Ee, aynalayabilir yaşlı cadıyı. Aynalamamayı tercih etti. Tamam. Ee, bu deste bize sıkıntı çıkartacak. Sıkıntı çıkartacak bize. Önüne bir şey atar mı? Atmadı. Tamam. Okları var. Okları var. Oklar e, dev iskeleti dev iskelete bayağı iş yaptıracak o oklar. Gerçekten bayağı iş yapacak arkadaşlar o dev, dev iskelet. Bırakacağım onu. Bayağı vurur. Bayağı vuracak. Bayağı vurdu. Arkadaşlar bu ne yapıyor? Tersten alacak herhalde orayı. Tamam, okları kullanmasını istiyorum. Tamam. Tamam tamam tamam. Cadıya vurun. Cadıya vurun. Cadıya vur ya. Ya sattı ya. Makine sattı ya. Makine ya. Sattı, gene sattı ya. Arkadaşlar fena kasıyor bu arada. Makine sattı. Çift taraflı kulemiz gitti. Niye böyle oluyor? Tek isteğim şu düzelsin artık. Tamam. Hadi ne olur ya. Kuleyi verdik. Artık ona yapacak bir şey yok. Bari en azından en azından şey yapın ya. Yapacak bir şeyimiz yok. Şu kuleyi vermemizin tek sebebi ona da kötü attık. Şuradan gel. Kötü oynuyoruz. Aynalayabilir oklarını. Aynayı zannedersem nerf'ten sonra çıkarmış olabilirler arkadaşlar şeyden. Tamam. Bu yaşlı cadıya ben bir şey atmayacağım. Tamam, aldık çünkü. Baya iyiyiz arkadaşlar. Nasıl olduysa hiçbir fikrim yok nasıl böyle olduğuna dair. Vallahi ilginç bir şekilde kazandık arkadaşlar. Bütün bütün olumsuz şartlara rağmen kazandık. Çok ilginç oldu. Zannedersem bu aynanın nerf'inden sonra aynayı ee, destelerden çıkardılar. Ben bir maçta daha böyle ayna bekliyordum. Çok atmamışlardı. Gene aynı bu destede olabilir. Hemen bakacağım. Aynası da var. Çok ilginç. Şansımız yanımızdaydı diyelim arkadaşlar. Çünkü okları aynalamış olsaydı zaten arkadaşlar kesinlikle alırdı maçı. Şimdi hemen üçüncü maçımıza geçelim. Bu maçta bir donma olmazsa yirmi galibiyet yapıp çıkıyoruz arkadaşlar. Haydut'u bırakmayacağım. yedi iksir attık. Rakipse dört x, üç iksir attı. O yüzden şu an dört iksir önde, yani dokuz iksir civarı var. üç silahşör oynuyor olabilir.
O ölümsüz gibi bir şey ya. Tamam. Zannedersem üç silahşör oynuyor. Tamam. Klon atacaktım da vazgeçtim. Çarpması olabilir. Çarpması olabilir. Çarpması yoksa e, buz golemi vardır arkadaşlar. <laughs> Yapma be. O yarasaya zıplasan olmaz mıydı? Şimdi tersten bir koç başı gelebilir. Düzden üç silahşörler artı buz golemi de yapabilir arkadaşlar. Bu deste çok şu an hala kasıyor zannedersem. üç silahşör gelecektir arkadaşlar. Şu an onu bekliyorum. Şu an bekliyorum üç silahşörü. Gelmedi hala. Rakibin interneti mi gitti? Rakibin interneti mi gitti? Gene A F K oldu. Hep ya ben A F K olunca çok sinir oluyorum. Rakip de olsun istemiyorum çünkü. Hakkımla kazanmak istiyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bizim de zaten telefonumuz kasıyor. Muhtemelen internete gitmeseydi şu kastığı anda <laughs> zaten maçı kazanmıştı arkadaşlar rakibimiz. Şu anda arkadaşlar yirmiye sıfır, hatta yirmi bire sıfırız. Ben o yenildiğim bir maçı yenildim saymıyorum çünkü. Gerçekten çok büyük bir aksilik oldu. Neyse yirmiye biriz arkadaşlar. İyi geldik arkadaşlar. Tazı klon destesiyle e, kraliyet turnuvasını siz de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Kolaylıkla on beş yapacağınıza inanıyorum. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.